Arkadaşlar selam. Bugün arkadaşlar kanalda Ediz İlbey ile beraber BRAWL STARS oynuyoruz. Ben El Primo olmak istiyorum. Hesaplaşmadan başlayarak tüm etkinlikleri oynayacağız sıra sıra. Değil mi Ediz İlbey?
Hazırım.
Tamam. Bugün ne yapıyoruz Ediz İlbey? Etkinlikleri sıra sıra
Geziyoruz.
<laughs> oynuyoruz ve geziyoruz. Bakalım düşmanları yok edebilecek miyiz? Hadi hadi yüklen.
Ederiz.
Ha, oyun yükleniyor, tamam. Giriyoruz. Ezil Bey bu arada arkadaşlar tanımayanlar varsa adı Ezil Bey, soyadı Deniz. Benim okul arkadaşım, okulda sıra arkadaşımdır kendisi. Çok iyi bir BRAWL STARS oyuncusudur.
Genç var.
Hani?
Gördüm ben.
Doing Edgar'a bak. Gel gel Edgar'ı avlayalım. Oy. Gel şuraya gel.
Edgar'ı alacağım ben. Oha oha, Edgar kafası. Uy.
Dog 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 dog. Bitti bitti bitti. Ben iki kişiyi avladım.
Of of of.
Arkadaşlar o anı görenler varsa yoruma B Miraç yazarsanız sevinirim.
Öldüm. Burak Miraç çekil çekil. Ben öldüm.
Gel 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 gel. Vur, vursunlar bir tane. Atlayacağım onların ağzının ortasına.
Vur.
Dun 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 dun.
Ben de öldüm. Öldü.
Paramız yetmiyor kardeş. Şimdi sırada o 24 düşman yok etme 1000 XP gizemli 150 kredi yine de iyi. Star hediyesi Ender çıktı. O zaman şimdi üçlemeye geçiyoruz. Hazırı ver Ediz İlbey. Yanımıza bir kişi arayalım mı?
Deniz.
DSS oyuna girebilirse bir arayayım annesini. Bir arayayım kendisini yani.
Tamam.
DSS arıyorum arkadaşlar şu an. Şöyle bir emoji de atalım. Tam tam. Şöyle bir emojimizi atalım. DSS arıyorum arkadaşlar. Şu an arıyorum DSS. Arkadaşlar DSS meşgule düşürdü diyecektim, açmıştı. Ya.
Arkadaşlar Deniz arıyorum. Size Deniz, annen telefonundan Brawl Stars'a girebilir misin?
Ara hadi Burak.
Tamam hadi bay, videodayım. Arkadaşlar Deniz gelemiyormuş. Neyse biz o zaman oynayalım arkadaşlar. Deniz gelse aslında Deniz gelse iyi olurdu.
Bismillah.
Üzüldüm.
Evet.
Yani üzüldük biz. Keşke gelseydi. Ama arkadaşlar bu oyun normal hesaplaşmadan daha zor.
Burak Miraç. Burak Miraç. Defne'yi arasaydık ya.
Aa, olabilir. Keşke arasaydık ha. Oy. Fena aldık yükleri.
Gelin beni takip edin. Ben Edgar'ım.
Öbür el Defne'yi ararız.
Uy o ne?
Cin.
Gene mi o ne? Cin.
Atlasana şuna. Gel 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 gel.
Ultim yok.
Oy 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 oy. Bunlar ne saldırıyor be?
Öldüm ben.
İkiniz de mi öldünüz? Ben kaçıyorum.
Evet. Oğlum saklan saklan çalılıklara saklan.
Gel buraya.
Doğdum.
Gel gel. Bili bili.
Doğdum.
Arkadaşlar şu şarkıyı açayım sizin için. Şöyle açıyorum arkadaşlar. Açıyorum.
Kaç.
Gel buraya. Gel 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 gel. Bunların üçünü de yok edeceğim şimdi. Oy öldüm, öleceğim, ölmedim. Öldüm. Ben şunu açayım arkadaşlar.
Hiper şarjım dolu benim. Benim hiper şarjım dolu. Bunların üstüne atlayayım mı?
Atla. Arkadaşlar bu şarkı bilmeyenler varsa YouTube'a P D P ya, ay pardon P X P yazarsanız çıkıyor. Ya yu yu yu. Yok artık. Şeri hadi.
Ben doğdum, ben doğdum.
Bir saniye tamam.
Uy Mr. P var.
Öldürürüm ben bunu.
Hadi Burak, hadi Burak. Yaparsın.
Ay hayır.
Uy anne. <laughs> Ya. Olsun, ikinci olduk.
Arkadaşlar. Evet. O da iyidir.
Hadi.
İkinci olmak da iyidir.
Şimdi
Şimdi sırada bakayım. Savaş topu var.
elmas kapmaca.
Savaş topu var.
Tamam hadi tamam.
Hazır ver.
Hazırım.
Tamam. Oy arkadaşlar. Gecenin bir saati çekiyoruz bu arada bu videoyu.
Evet. Gece 3 olsaydı çok iyi olurdu.
Evet, gece 3 olsaydı bayağı iyi olurdu ama Ediz İlbey o saate kadar yatmış olmaz mısın sen?
Evet, benim annem izin vermez.
Doing. Kenji'yi fırlattım.
O hikaye bana. Oğlum.
Eyvah eyvah. Gole gidiyor, gole gidiyor. Gole gidiyor, tutun. Gel buraya. Attım seni Kenji. Ya duvarı yıkacaktım. Olmadı be. Arkadaşlar annemi oyuna mı çağırsak? Girebiliyorsa gelsin.
Yok yok.
Defne'yi de ararız bu maçtan.
Bakayım.
Ulan. Kaze kaze. Dikkat et Kenji, Kenji, Kenji geliyor. Kenji geliyor. Kenji geliyor. Kenji geliyor. Topu tutun. Topu tut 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 tut.
Oğlum o ne? O ne? Oy.
Hayır, top gidiyor.
O nasıl bir gol?
O kadar tuttuk topu. Sırada arkadaşlar elmas kapmaca var.
Girdim. Dur, karakter seçeceğim ben.
Anne.
Abi bir çekil önümden, çekil.
Brawl Stars'a girebilir misin? Ya gel işte ne olur hadi. Tamam gelemezmiş. Defne'yi arıyoruz arkadaşlar. Sen hazır de.
Hazırım ben.
Tamam bekle dur, Defne'yi arıyorum. Hatta Defne'yi de sohbete bağlıyorum.
Bağla.
Şekle. Bak Ediz İlbey, bence ben kapatayım. Görüntülü arayalım. Sonra sesli aramaya geçelim.
Hı. Tamam.
Tamam arkadaşlar, o zaman biz hemen görüntülü aramaya, sesli aramaya geçiyoruz.
Arkadaşlar şuradan Defne'yi aramak istiyorum. Defne neredeydi? Defne yok. Arkadaşlar Defne Duru. Arkadaşlar Defne Duru Ergin'e geçiyoruz. Arkadaşlar arıyoruz şu an Defne'yi. Arkadaşlar Defne açmayacak gibi görünüyor. O zaman biz hemen Ediz İlbey ile sesli konuşmaya geçelim. El sallayayım. Arkadaşlar o zaman hemen hız kesmeden videoyu devam edelim. Hız kesmeden videoyu devam ediyoruz. Defne yok. Gelemedi.
Tamam. Girdim.
Tamam.
Burak Miraç.
Ha.
Oyunun sesi neden yok?
Kimin?
Oyunun.
Bende var. Ama senden gelmiyor işte. Hazır de.
Hazırım hadi.
Arkadaşlar hız kesmeden ben bir tuvalete gireyim dedim. Tuvaletim geldi, ne yapayım arkadaşlar ya. Göktaşı, göktaşı geliyor. Gel buraya Poco. Gel buraya Poco. Ben duruyorum arkadaşlar, 2 dakika AFK taklidi yapıyorum ben. İnanırlar mı acaba? İnşallah inanırlar arkadaşlar AFK taklidine. Dur dur dur. AFK'yim ben, AFK. Bana inansınlar arkadaşlar AFK olduğuma. Yanıma gelsinler bir iyice. Ama gelmiyorlar maalesef. O yüzden biz gidiyoruz. Arkadaşlar Defne'den yanıt geldi. Defne, Brawl Stars'a girebilir misin?
Sen girebilirim.
Tamam, biz Ediz İlbey ile oynuyoruz da.
Sen annemin Aramam gerek.
Tamam. İzin verirse gel. Maçı kaybettik. Arkadaşlar ya. Bu nedir ya? 5 düşman yok etmem lazım. Sırada maçı kaybettiğimiz için yine elmas kapmaca var. Edizil Bey? Ezil Bey? Arkadaşlar pardon. Ezil Bey'e bağlanın. Alo.
Alo.
Ezil Bey, hız kesmeden oyuna bir devam edelim. Az önce neden kapattın mı?
Hayır.
Ha doğru, ben Defne aramıştı beni. Bir konuştum onunla. Annesine soracak. Oyuna girebilmek için.
Tamam.
Çünkü onun telefonu annesinde. Sırada yine elmas kapmaca var arkadaşlar, az önce maçı kaybettiğimiz için.
Evet. Hepsini kazanırsak bir tane şey yapalım.
Ne?
10 tane üçlü hesaplaşma kazanma şeyi yapalım.
Yok, bence şey yapalım. Maç yapalım seninle. Çünkü videonun dakikası da kısıtlı yani. 5 dakika falan kaldı videonun bitmesine. Video sonu şey yaparız. Doing. Nasıl attım ama geriye? Siz bir daha benim arkadaşıma dokunun. Var ya sizi tekme tokat ederim ha. Siz benim arkadaşıma ne hakla dokunuyorsunuz?
Yürü yürü.
Gel buraya. Gel, sen benim arkadaşıma ne hakla dokunursun bakayım. Gel şuraya. Hayır. <laughs> Hayır, öleceğim.
Yok.
Öleceğim. Eyvah. Pearl. Pearl burada.
Yok.
Hayır. Oy. Hayır. Hayır, aldılar. 5 elmasımızı aldılar. Hücum.
Oha.
Dur dur. Ahmet alsın bunları.
Ben aldım ama.
Ahmet'in alması gerek. Aha Ahmet. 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 Ahmet'i saklayın.
Ben de varım.
Sen yoksun. Senin 3 elmasın var yani.
10 elmaslı olan Ahmet.
Hadi.
Bize Ahmet kazandırıyor oyunu. Arkadaşlar bu maç da bitti. Sırada bakalım ne varmış. Arkadaşlar her karakterle şey oynadığına bakmayın. Sırada knockout varmış. İyi. Sırada knockout var arkadaşlar.
Oldu.
Hadi açıl oyun. Arkadaşlar benim oyun var ya.
Heh.
Siz şu an görmüyorsunuz ama benim oyun fena kasıyor.
Kasıyor derken?
Yani oyun hep böyle böyle yavaş yürüyorum. Şu an sen görüyor musun bilmiyorum ama şu an yavaş yürüyorum.
Evet onu görüyorum.
Ama artık yürüyemiyorum.
Kime sataşıyor?
Gel şunu öldür. Ulti at.
Kim?
Ulti at.
Kim lan?
Ulti at.
Burada mı?
Hayır, öbür yerde, burada. Bak. Aha. Arkadaşlar Ezil Bey fena daldı. Ezil Bey. Yanına git. Öldürürsün. Oley arkadaşlar, öldürdü. Arkadaşlar videonun sonunda biz Ezil Bey ile Edgar maçı yapacağız. Bu arada arkadaşlar benim şey hesabım. Yani benim öbür hesabım çalındı. Ronaldo Melih bana atlamaya denedi ama öldü. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah Ems.
Oy, hayır. Ben öldüm.
Bir tek ben kaldım.
Hadi be. Hadi bırak, sen yenersin bunu.
Gel duvarın arkasına gelmesini sağlayacağım. Gel. Arkadaşlar ulti bastı. Ulti bastı. Sıkıntı yok, yeneriz. Ulti bastı.
Kaç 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 kaç. Oğlum öldürsen şunu, öleceğim bak sen öleceksin.
Ulti basarsa ölürüm. Bir tane daha bas.
Öleceksin öleceksin.
Al.
Oh.
Gel buraya. Hadi of ya. Alan çok dar oldu ya. Beni darlıyor. Aha yakmaya çalıştı Emze. Emze Emze Emze. Oğlum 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 oğlum.
Ben öldüm.
Yok ya. Oh my god.
Yine oynayacağız.
Yine oynayacağız, evet. Ben El Primo almayayım bence. Bunu alayım. Daha iyi bir seçim bence.
Ben bunu aldım.
Arkadaşlar benim bir arkadaşım arıyor da. Ezil Bey birazdan bu oyundan sonra ben Defne Duru'yu şeye bağlayayım sese.
Ne? Tamam. Bağla.
Ama bu oyundan sonra Defne beni arayıp durma. Uzakçı bir şey almam iyi oldu ha.
O ne?
Lan Spike geliyor. Hem de üzerime doğru geliyor. Artık gelemiyor.
Ben ölüyorum, ben ölüyorum.
Gel buraya YBC Laz.
Öldüm.
Gel buraya gel dedim sana anam. Tek ben mi kalmışım?
Evet, tek sen varsın, kaç. Aferin. Patlat. Hadi. Maymun var. Oy.
Yuh. Tek attı.
Oğlum o ne ya? Çok pis attı o sana.
Beyler ben de geliyorum arkanızdan. Ya tutturamadın. Ultiyi hazırda tut.
Tamam tutuyorum. Mr. P'yi alırım ben.
Şunu tut.
Mr. P.
Tuttur şunu ultiyi. Ama Mr. P'ye tuttur. Bu ne ya yavrucuk? Doinks. Aha öldür öldür. Yuppi. İyi ki varsın. Seni öpüyorum. Hep benim oradan geldiğimi düşünecekler. Gel buraya maymuncuk.
Ne oldu ya öyle?
Maymuncuk öldü.
Ben öldürdüm onu.
Ses 1 2 deneme. Sen öldürdün evet.
Oğlum, nasıl bak?
Lan dur dur ben öldüreceğim. Neyse seni öpüyorum.
Ben öldürdüm.
Şimdi ben Defne'yi sese bağlıyorum. Sen oyunda dur.
Tamam.
Görüntüyü aramayacağım. Ses yapacağım. Ses sohbet. Ezil Bey. Şu hemen ekliyoruz.
İyi ben. Yapma yapma.
Davet nasıl edeceğiz?
He?
Davet nasıl edeceğiz? Ben kapatacağım ses sohbeti ya da kapatmayayım.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar ben ses sohbeti kapatıp birazdan Defne'yi bağlayacağım.
Kapatma.
Ya da şimdi bekle durun. Ben bir grup oluşturayım. Yeni grup oluşturuyorum. Ediz Bey, Defne Duru olacak. Tamam. Oluşturdum. Ya yazdım işte bir şeyler. Tamam. Şimdi ben kapatıyorum sendeki ses sohbeti. Bizim grubumuza gir. Mesos diye bir grup var. Ona gir. Tamam mı? Mesos. Ona gir. Ediz Bey.
He?
Bak Mesos diye bir grup var ya, ona gir.
Tamam.
Tamam. Şimdi oradan ses sohbet açacağım.
Yapma.
Arkadaşlar Defne yok. Yavuz geldi galiba Ediz Bey'in yanına arkadaşlar. Biz tüm etkinlikleri bitirememiş olabiliriz. Ama ben bir harita oluşturmak istiyorum. VS diye bir harita oluşturacağım. Ediz Bey beni davet etme. Ben bir harita oluşturuyorum.
Tamam. Dostluk savaşı yapalım.
Öyle yapacağız zaten.
Tamam olur. Yavuz yanımda bağırıyor.
Yavuz. Selamımı söyle. Yanına getir. Yavuz.
Ne?
Ne yapıyorsun? Abini rahatsız etme.
Ediyorum.
Etme dedik be çocuğum. Ne yapıyorsun Yavuz? Dersler nasıl? Okullar nasıl gidiyor? Ne yapıyorsunuz okulda?
Güzel. Etkinlik yapıyoruz.
He, iyi. Etkinlikleri hep başarılı yapıyor musun?
Evet.
İyi. Tamam, biz abinle BRAWL STARS oynuyoruz.
Biliyorum. Burak Miraç.
Heh.
İlk başladığımızdan beri yanımda. Versene bana, ben de oynayacağım, ben de oynayacağım diyor. Yo.
Dostluk savaşına girdim. W first gel. Bekle. Seni karşıya alacağım. Edgar seçeceğiz.
Edgar seçildi mi?
Evet.
Şunları alırsak daha başarılı oluyormuşuz. Alalım bari. Edizil Bey'le maç yapıyoruz arkadaşlar. Bu maçtan sonra videoyu bitirecek arkadaşlar. Ay, videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bakalım şöyle bir. Edizil Bey nasıl oynuyormuş? İyi oynamıyormuş Edizil Bey. Oynayamıyormuş iyi. Alkış atalım şöyle.
Oynuyor.
Gel gel. Senin orada olduğunu biliyorum. Gel buraya gel gel. Deli dana, deli dana. Gel gel, senin orada olduğunu bilmiyorum sanki. Gel gel. Oy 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 arkadaşlar, çatışma çatışma. Oy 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 arkadaşlar yeniliyoruz galiba. Arkadaşlar yenileceğiz sanki. Yok, yenilmeyecekmişiz. Yanlış duymuşum. Alkış atalım şöyle kudursun. At. Gel gel, yanlış yere atladı. Oy! Alıyor. Alıyor maçı, alıyor. Alamıyor artık. Yok artık arkadaşlar. Benim Edizil Bey'i acilen yakalamam gerek.
Yok. Yalnız yanında sana kontrol ediyor.
Hadi.
Tamam dur.
Oynatalım artık hadi.
Tamam.
Gel buraya gel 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 gel. Dana kuzu dana kuzu dana kuzu.
Hadi bu oyunları arkadaşlar kabul
Maçı kaybettik arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman bu videoda bu kadardı. Kanala abone olup like atarsanız sizi çok seviyorum ve bu video bu kadardı. Bay bay.